Evet sevgili izleyenler, sevgili Kanal yetmiş dört izleyicileri. Ağzım kuruyor çünkü şekerim çıktı sinirden. Bu yayın benim için tarihi bir yayın. otuz yıllık, yaklaşık otuz yıllık meslek hayatımda, tabii biz gazeteci falan değiliz de, işte birileri zaten kabul etmiyor şu an onunla ilgili. Türkiye Cumhuriyeti Devleti kurulduğu günden bu yana basına çok ciddi bir sansürün ilk adımları atılıyor sevgili izleyenler. Bugün atılıyor. Ve Bartın Valiliği buna öncülük yaptı. Benim edindiğim bilgi, bazı yerleri aradık, bazı valiliklerin sitelerine girdik, Zonguldak'ı aradık. Bu buralarda olmayan ama e, yedinci ayın birinde çıkmış bir kanun mu diyeyim bakayım. Ama Bartın Valiliği çok süratli ve hızlı bir şekilde bunu tebliğ etti, basın kuruluşlarına bildirdi. Daha doğrusu biz basın kuruluşumuz onu da bilmiyoruz. Ne olduğumuzu bilmiyoruz. Bu yayın sevgili izleyenler, izleyin ve paylaşın. Bu yayını lütfen rica ediyorum sizlere bakın. Bizim Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde görev yapan basın mensuplarının belki e, birçoğunun görev yapamama durumu söz konusu bugünden sonra. Bakın bir yazı var. Bugün sabah saatlerinde Bartın Valiliği gönderdi ama bu Türkiye Cumhuriyeti Baş, Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı Ankara Bölge Müdürlüğü'nün basın ve basın trafik kartına benzer kart düzenlemesi konulu yedinci ayın biri iki bin yirmi dört tarihli yazısı bu. Bakın, Ankara Bölge Müdürlüğü basın ve basın trafik kartına basın kartı diyor bakın. Önce basın kartı diyor. Ve ardından ve basın trafik kartına benzer kart düzenlemesi konulu yedinci ayın biri iki bin yirmi dört tarihi yazısı ile diyor. Şimdi yazı bu tarihte çıkmış ama bununla ilgili kanun belki çok çok önceden var mıdır bilmiyoruz. Bunu da bilmiyoruz. Düzenleme yapıldı mı bunu da bilmiyoruz. Bakın burada ne diyor? Bakın artık şu saatten sonra Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde Turkuaz Kart, yani Cumhurbaşkanlığı'nın, İletişim Başkanlığı'nın verdiği Turkuaz Kart'ın haricinde belki yüzlerce, belki binlerce e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde özellikle taşrada yayın yapan kuruluşlar var. Belki binlerce insan var, on binlerce insan var. Ve bu insanlar bugün itibariyle bu az, az sonra sizlere okuyacağım bu yazıdan sonra belki görev yapamayacak ve dolandırıcılıkla itham ediyor. Evrakta sahtecilikle itham ediyorlar. Bakın, Basın gelen yazı şu. Basın yayın kuruluşu mensuplarına basın kartı düzenlemek görevinin münhasıran İletişim Başkanlığı'na verildiği. Bakın, basın yayın kuruluşu mensuplarına basın kartı düzenlemek görevinin diyor. Münhasıran İletişim Başkanlığı'na verildiği, basın kartı ve basın trafik kartı örneklerinin ekte gönderildiği şekilde olduğu. Sevgili izleyenler, biz zaten Taşra'da ben ve benim gibi binlerce görev yapan kişi, biz basın kartı düzenlediğimizi iddia etmiyoruz ki. Biz bizim elimizdeki tanıtım kartları. Bu Türkiye Cumhuriyeti'nde yıllardan beri böyle ve basının yüzde yetmişi bu basın kartlarını kullanıyor, tanıtım kartlarını kullanıyor. Biz basın kartı kullandığımızı iddia etmiyoruz. Ama ne var? Ne var? Onu söyleyeceğim. Vergi kaydı var. Devlete vergi veriliyor. N A C E kodları var. Sosyal medya üzerinden gazetecilik faaliyetleri, e bir sürü arkadaşımız var ama ne oluyor? Yapmış olduğu yayıncılığın tanıtım kartlarını kullanıyorlar. Ve araçlarında bir tanıtım kartı var. Bu geçiş üstünlüğü falan herhangi bir şey değil zaten. Tanıtım kartı var. Siz e, turkuaz kartlar sizin olsun. Oraya da geleceğim. Basın Yayın Kuruluşu mensuplarına basın kartı düzenlemek görevinin münhasıran İletişim Başkanlığı'na verildiği, basın kartı ve basın trafik kartı örneklerinin ekte gönderildiği şekilde olduğu, bunlara benzer sahte kartların düzenlenmesinin, onlara benzer bir kart düzenlenmiyor. Ne turkuaz karta benzer bir kart var, bizlerdeki araç tanıtım kartı, turkuaz karta benzer herhangi bir düzenleme varsa onun rengine yakın ve ona benzer bir kart varsa bu evrakta sahteciliktir, doğrudur. Ama benim yayın kuruluşumun e, düzenlemiş olduğu e, tanıtım kartına siz sahte diyemezsiniz. Bunun üzerinden de bana işlem yapamazsınız. Oraya geliyor bakın. Ekte gönderildiği şekilde olduğu buna benzer sahte kartların düzenlemesinin beş bin iki yüz otuz yedi sayılı Türk Ceza Kanunu'nun iki yüz dördüncü maddesinde düzenlenen resmi belgede sahtecilik suçunu oluşturduğu belirtilmiş ve tespit edilen usulsüzlüklerin bildirilmesi istenilmiştir diyor. Bak, bizim evrağımız, bizim aracımızda kullandığımız e, şey kart değil, turkuaz kart değil. Ya da Cumhurbaşkanlığı'nın vermiş olduğu turkuaz araç tanıtım kartları değil. Bizimki kendi kuruluşumuzun tanıtım kartları. Karıştırmayalım birbirine lütfen. Konu hakkında kolluk birimlerimizle bilgilendirilmiş olup basın mensuplarımızın İletişim Başkanlığı tarafından düzenlenen basın kartı ve basın trafik kartı haricinde herhangi bir belge kullanmamaları gerekmektedir. Basın mensupları, ya iyi de kardeşim ben Cumhurbaşkanlığına bağlı değilim ki, ben özelim ya. Ben oraya bağlı değilim.
Yani bu nereye geliyor biliyor musunuz? Biz Cumhurbaşkanlığı İletişim Daire Başkanlığı'na bağlı olacağız. E, oradan kart alacağız. İyi de ben özel bir şirketim ya. Ben şu anda Bartın'da faaliyet gösteren Tekinler Medya Organizasyon Şirketi, e, bünyesinde gazete, bünyesinde e, sosyal medya, web sayfası, bunları barındıran bir e, firma bu. Benim tanıtım kartımı aracıma önüne koymasından ya da gövdesine ruhsata işletip yazdırmaktan daha doğal ne olabilir ki? Yani şunu mu istiyorsunuz? Herkes Turkuaz kartı alacak, herkes Cumhurbaşkanlığına bağlanacak. O zaman bu sansürdür ya. Bana Avrupa ülkelerinde gösterin, devlet eliyle basına kart verildiğini gösterin. Yoktur. Sendikalar vardır. Basın sendikaları vardır. Bu sendikalar tarafından verilir. Turkuaz kart bir ayrıcalıktır. Sarı basın kartıdır daha evvelki adı. Bu bir ayrıcalıktır, bu farklıdır ama siz beni turkuaz kart almaya zorlar, zor, zorlayamazsınız. Böyle bir şey yok. Ve Bartın Valiliği bu yazıyı şu ana kadar başka valiliklerde görülmemiş tebliğ etti bize. Ama basın grubundan tebliğ etti. Bakın bizim valilik basın grubumuz var. Bu basın grubundan tebliğ ediyor. Ben soruyorum. Şu an soruyorum. Bunu düzenleyen kişilere soruyorum. Kimmiş? Ankara Bölge Müdürlüğü, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı, Ankara Bölge Müdürlüğü'nün basın ve basın trafik kartına benzer kart düzenlemesi konulu yazısı. Soruyorum ben size. Bartın'da Cumhuriyet tarihiyle eş olan e, Bartın gazetesi var. Esen Aliş var. Bildiğim kadarıyla Turkuaz kartı yok. Yok mu sayacaksınız bu adamı? Yok hükmünde mi? otuz yıldır gazetecilik geçmişim var. Yok mu sayacaksınız beni? Ben Turkuaz karta başvurduğum zaman Bartın Valiliği, Bartın Valiliği o Turkuaz karta bek bekleme süresi var. O bekleme süreci sonunda İletişim Daire Başkanlığı soracak Bartın Valiliğine nasıl bir insan? Ya bir şeyler soruyorlar yani. Bunun böyle olduğunu tüm gazeteciler biliyor. Bütün illerde de bu böyle. Ben valilik hakkında bir yazı yazdıysam, ben iktidar partisine dilimi uzattıysam vay halime. Ya böyle bir sansür olamaz. Bunun gidişatı sansür. Siz gaz, ben özgürce bir şeyler söylemek istiyorum. Özgürce bir şeyleri yayınlamak istiyorum. Ve bu hakkımı elimden alın, alınmaya çalışılıyor. Mesele sadece araç tanıtım kartı değil. Buradaki yazı sadece araç, araç tanıtım kartı değil sevgili izleyenler. Burada açıkça yazmış basın ve basın trafik kartına. Yani kart benim cebimde bulunan, benim kendi Tekinler Medya'nın bünyesinde bulunan kart. Pekala soruyorum şu anda. Fahri muhabirler. Ben on yedi sene Aydın Doğan'da, Doğan Medya'da ben on yedi sene muhabirlik yaptım. Sigortam dahi yoktu. Fahri muhabir olarak Bartın temsilciliğini yaptım. Bartın Valiliği ve Bartın Valilik Basın Bürosu yıllardan beri suç mu işlediniz siz? Beni orada Doğan Haber Ajansı Bartın il temsilcisi olarak valilik protokol listesine koydunuz.
Ve benim aracımın önünde Doğan Haber Ajansı'nın logosuyla beraber kart vardı. Ama fahri muhabirdim. Hiçbir şekilde sigortam da ödenmiyordu. Turkuaz Medya kartım da yoktu. Cumhurbaşkanlığına da bağlı değildim. Ama Doğan grubunda ulusal bir ajansın Bartın il temsilciliğini on yedi sene yaptım ya. Aklınız neredeydi? Bir de evrakta sahtecilikle itham ediyorsunuz ya. Biz dolandırıcı mıyız ya? Ya bu yazı akıl tutulması. Ben kabul etmiyorum böyle bir yazıyı. Tüm basın mensubu arkadaşlarıma da çağrıda bulunuyorum buradan. Ben Turkuaz kart almak zorunda değilim. Ben Cumhurbaşkanlığı'nın himayesinde vermiş olduğu kartla Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde gazetecilik yapmak zorunda değilim. Bu sansürdür ya. Basını susturmaktır. Bunun başka hiçbir açıklaması yok. Neden Bartın? Neden diğer illerde bu yayınlanmadı da niçin Bartın'da yayınlandı? Bu uzun zamandan beri Bartın'da e, uğraşılıyordu bu işte. Birileri uğraşıyordu. Ben soruyorum şu anda o zaman. Bir şey daha soruyorum. Sayın İletişim Başkanlığı ve Basın İlan Müdürlüğü. Ben size soruyorum. Burada arabasının önüne kendi tanıtım kartını koyan adama evrakta sahtecilikten işlem yapacaksanız gelin Bartın'a. İnceleme başlatın o zaman. Ben buradan suç duyurusunda bulunuyorum. Yıllardır Bartın'daki günlük gazetelerin e, yaysat üzerinden yapması gereken dağıtımlar nereden yapıldı? Kırtasiyeler üzerinden. Mevzuata göre uygun mudur? Değildir. Yolsuzluk mudur? Yolsuzluktur. Buyurun size yolsuzluk. Geriye dönük bütün aldıkları resmi ilanların hepsinin mahsup edilmesi lazım. Zamanında Bartın'daki bir yerel gazetemize trilyonlarca ceza çıkarttınız. Sahibi yurt dışına kaçtı. Ona yaptınız. Ne dediniz? Ya şirket kuracaksınız, bir araya geleceksiniz, birleşeceksiniz ya da biz işlem yaparsak geriye dönük ciddi şekilde cezalar yiyeceksiniz. İyi de burada yolsuzluğu kim yapıyor acaba ya? Evrakta sahteciliği kim yapıyor? Beyler, siz yerel basını taşrada görev yapan yüzde yetmişi özel olarak bu şekilde tanıtım kartlarıyla fahri muhabirlik yapan bu insanları siz evrakta sahtecilikle, dolandırıcılıkla suçluyorsunuz. Ne, ne yaptığınızın farkında mısınız ya? Biz eleştirmeyeceğiz. Biz yanlışları söylemeyeceğiz. Kurumları kesinlikle eleştiremeyeceğiz. E Turkuaz karta biz almak zorunda. Yok öyle bir dünya ya. Öyle bir dünya yok. Sevgili basın mensupları, Türkiye Cumhuriyeti'nde görev yapan, Turkuaz kartı olan ya da olmayan hepinize söylüyorum. Dünya ülkelerinde, gelişmiş ülkelerde bu şekilde Cumhurbaşkanlığı tarafından verilen bir kart sistemi yok, olmaz. Çok nadir ülkelerde var bu. Sendikalar üzerinden yapılır. E, basın kuruluşlarının sendikaları vardır. Bu sendikalar üzerinden yapılır.
Düşünebiliyor musunuz? Hükümetleri ben eleştiremeyeceğim. Hangi hükümet olursa olsun. Niye? Çünkü benim kartımın onayını onlar veriyor. Ben basın mensubuyum, benim kartımı onlar verecek. Yani bu sus demek, başka bir şey değil. Bunun anlamı bu. Adam Turkuaz kartta lise mezunu zorunluluğu var. Yanılıyorsunuz. Devlete bağlı Avrupa Birliği yasalarının hiçbirisinde muhabirler, gazeteciler devlete bağlı değil. Sendikalara bağlıdır kardeşim. Devlete bağlı gazetecilik olmaz ya. Dalga mı geçiyorsunuz ya? Devlete bağlı gazetecilik olur mu ya? O zaman ben yukarıyı nasıl eleştireceğim? Öyle şey mi olur? Sendikalara bağlı gazetecilik, kartlar sendikalar üzerinden e, ayaklıdır bu, sac ayaklıdır. Ben şimdi Turkuaz kartı almak için e, ona buna biat edeceğim. Ona bunun ayaklarını öpeceğim. Öyle bir şey var mı ya? Ondan sonra geleceksiniz bizim burada kendi özel şirketlerin basın kartlarını burada valilik, Bartın valiliği öncülük yapacak Türkiye'ye. Madem usulsüzlük arıyorsunuz, yolsuzluk arıyorsunuz, az önce söyledim. Yaysat üzerinden yapılması gereken e, gazete dağıtımları farklı şekilde yapılmıştır. Denetime geldiklerinde burada e, buradaki gazeteci e, basın o günlük gazetelere denmiştir ki şirket kuracaksınız. Ve şirket kurmuyor. Ay, buyurun hadi, verdim hadi tüyoyu. Buyurun gelin de yapın yapacağınızı. Neden Bartın? Unutmuyorum. Adalet Bakanı Sayın Yılmaz Tunç'un yanına gittiğimizde hiç unutmuyorum. Basın mensuplarını davet ettiğinde Yılmaz Bey. Orada internet sayfaları ve sosyal medyalar şikayet edildi. Kim yaptı? Günlük gazeteler yaptı. Ya bu dünyada siz mi yiyeceksiniz her şeyi ya? Her şey sizin için mi? Başka insanların yaşam şansı yok mu? Ben otuz yıldır bu camianın içerisindeyim ya. Ne diyorum size? on yedi sene ben Doğan grubunda, Aydın Doğan'da çalıştım. on yedi sene. Sigortam da yoktu orada. Bartın muhabirliğini yaptım buranın. Bana kimse sormadı. Niye Turkuaz kartın yok ya da Sarı Pasın kartın yok demediler. Neden Cumhurbaşkanlığına bağlısın demediler. Fahri muhabir kartıyla ben yıllarca burada görev yaptım. Peşinden İhlas Haber Ajansı'nda çalıştım. En son A Haber, ya görüntüleri gösterebilirim size. A Haber'de burada üç saat, iki gün, altı saat ben burada canlı yayına katıldım. Maden faciasında. Ana ekranda ben üç saat boyunca kaldım. Altında A Haber Bartın muhabiri Ali Tekin yazıyordu. Niye sormadınız ya? Niye sormadınız? Şimdi diyorsunuz ki e, basın kartlarıyla, e, basın tanıtım kartları Turkuaz olacak. Nereden? Cumhurbaşkanlığı İletişim Daire Başkanlığı'ndan alınacak. Mecbur muyuz ya? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yüzde yetmiş gazetecileri şu an tanıtım kartıyla fahri olarak bu işi yapıyorlar ya.
Ne oldu birdenbire? Birdenbire ne oldu? Neden bunu çıkartmak aklınıza ya da kimin aklına geldi? yedinci ayın birinde Ankara'da böyle bir karar alınmış. O zaman susalım ya, bantlayalım ağzımızı, kapatalım, hiçbir şey yapmayalım artık. Konuşmayalım. Fatih Portakal Fox'u bıraktığında bir yıldan fazla sosyal medyasını kurdu. Gazeteci değil miydi? Sevgili izleyenler, sözün bittiği yer. İnanın sözün bittiği yer. Yani susacaksınız, konuşmayacaksınız, hiçbir şey anlatmayacaksınız. Siz Turkuaz kartı alabilmek için e, hükümete kesinlikle eleştirmeyeceksiniz. Basın tanıtım kartımı valilik önünde yakma kararı aldım. Özel turkuaz kart verseler ben almıyorum. Basın karta sığmaz demiş Rasik Karakaş. Doğru söylüyor. Basın karta sığmaz. Kart değildir ya. Gazetecilik yapan kart değildir. O kartlar gazetecilik yapmıyor sevgili izleyenler. Ben ne diyorum? Bizim susmamızı istemiyorsanız destek verin bize. Bu yayını paylaşın lütfen, sizden rica ediyorum. Susturulmam, ya bu susturmaktır ya. Benim cebimdeki kart benim eşimin üzerine Tekinler Medya Organizasyon Şirketi. Gazete var, Halkın Sesi gazetesi var. Kanal yetmiş dört web sayfası var. Kanal yetmiş dört sosyal medya sayfaları. Bunların hepsi. Ya nace kodları var bunların. Ben otuz yıldır ben bu işi yapıyorum. Bartın'da kime sorsanız gazeteci Halil Tekin. Bilirler. E valilik basın grubu kurmuş. Basın grubunda ben varım. Madem değiliz gazete, bizim Turkuaz kart geçerli. Niye bizi yıllardan beri burada gazeteci olarak şey yaptınız ya? Ya bu kabul edilebilir değil sevgili izleyenler. Yani buradan ben sesleniyorum yetkililere. Yani bu karar böyle bir karar olamaz. Ben Turkuaz kart almak zorunda değilim ya. Ne demek ya? Lise mezunu adam yıllarca, yirmi yıldır gazetecilik yapıyor. Adam ortaokul mezunu. Lise mezunu olmadığı için Turkuaz kart alamamış. Ne yapacaksınız bu adamı? Yani birileri, birileri e, basını, basını sansürlemek için bir adım atıyor. Türkiye Cumhuriyeti'nde basını sansürlemek için bir adım atıyor. Burada Turkuaz kartlısı ve olmayan herkesi ben göreve davet ediyorum.
Valilik basın grubunda ismi geçen kaç kardeşimizin Turkuaz basın kartı var? Ee, orada şöyle söyleyeyim ben size, resmi, günlük ilan alan gazetelerin personellerinin çoğunun vardır. Niye olmak zorundadır? Çünkü devlet para veriyor, basın ilan kurumu para veriyor onlara. O şartları taşımaları karşılığında ve Turkuaz basın kartı var onlarda. Kimde var? Ee, yayıncı kuruluşlarda var, bazılarında. Ee, bunların haricinde e, diğer e, valilik protokol listesinde yer alan e, basın kuruluşlarının çoğunda yok. Ama maalesef böyle bir uygulamayla karşı karşıyayız. Bakın o kart önemli değil benim için. Kartın olup olmaması önemli değil. Önemli olan şu. Bakın orada ince bir kelime kullanılmış. Yani basın kartı olmayan, basın kartı olan ya da olmayan. Bunun düzenlemesi Cumhurbaşkanlığına verilmiş. Yani basın kartı cebinizde taşıdığınız benim tanıtım kartım var ya kuruluşumun. O yok hükmünde olacak. O zaman bana diyecek ki gel bak kardeşim sen ne yapıyorsun? Hadi cezaevine. Ya bunun yolunu açmaya çalışıyor birileri. Böyle bir uygulama olabilir mi sevgili izleyenler? Yıllardır yani e, Turkuaz kart olmadan görev yapan, kuruluşlarda e, sigortaları ödenen çalışan arkadaşlarımız var. Yıllardan beri tanıdıklarımız var. Ama Turkuaz kartı yok. Kaç kişide Turkuaz kart var Bartın'da? Var mı?
Yok abi.
E şimdi ne yapacağız? Benim arkadaşım var. Şimdi geldi, yeni geldi. İhlas Haber Ajansı Bartın muhabiri arkadaşım var yanımda. Serhat kardeşimiz var. İhlas Haber Ajansı'nda sigortan var, kadrolusun.
Evet abi.
Ama Turkuaz'a başvurmamış değil mi? Başvurmadı mı?
Başvurmadım abi.
Başvurmamış. Ne yapacak şimdi? Gazeteci değil mi bu? Arabasının önüne şimdi basın kartı koyamayacak mı? Tanıtım kartı koyamayacak mı? İhlas Haber Ajansı'nın kartını koyamayacak mı? Ya hangi kafayla, hangi zihniyette bunu yaptınız ya? Bartın'da kaç kişi de var? Neden bu baskının sebebi ne? Sevgili arkadaşlarım, basın mensupları, tepkinizi koyun, sessiz kalmayın. Basın kuruluşları olarak yapılan bu usulsüzlüğe ya da bana göre usulsüzlük. Niye? Ha, buyurun diyorum ki Bartın'da görev yapan, ulusal medyada çalışan, temsilcilik yapan ama sigortası ödenen kadrolu olan arkadaşlarımızın dahi Turkuaz kartları olmayanlar var. Biliyorum böyle oldu. Siz burada zorunluluk haline getirmişsiniz ya. Neyin kafası bu ya?
Sevgili izleyenler, bu olayı geçtik. Bir konuya daha değineceğim. T T K Genel Müdürlüğü şirketleşiyor. Evvelsi gün bunun Zonguldak'ta toplantısı vardı. Bunun ilk adımları atıldı. Amasra Hema şirketinde dışarıdan bir sendikadan bahsetmiştik. O sendikanın buraya gelmesi, T T K Genel Müdürlüğü'nün şirketleşmesi, bunun artık net sesleri duyuldu. Yani bunlar tesadüf değil. Bunların hepsi bir bütünün parçası. Bunlarla ilgili de yayın yapacağım. İşte ben bunu yapabiliyorum sevgili izleyenler. Ben bir gazeteci olarak ben bunları söyleyebiliyorum. Ben o turkuaz kart olduğu için ya da olmadığı için değil. O turkuaz kart bunun belirleyicisi olamaz. Anlıyor musunuz? O kart olsa belki ben bunları söyleyemeyeceğim, anlatamayacağım sizlere. Demek istediğim nüans bu, ayrıcalık bu. Sevgili izleyenler, kalın sağlıcakla diyorum. Başka da bir şey söylemiyorum. Yani bu devlette, bu ülkede, bu cumhuriyette basın mensupları kendi haklarına sahip çıkamıyorsa, bu ülkede yaşayan insanların hakkına hiçbir zaman sahip çıkamaz. Kalın sağlıcakla.